Kime niyet kime kısmet bir mukabele sohbetinde gündemde olan bazı konuları yatırdık. Kadınların mutfakta hapsolduğu zaman ve çabucak kıldığı namaz hakkında bir iki kelam ettik. "İşimiz var" bahanesiyle Kur'an'ı hızlı okuyan mukabele ve teravihi hızlı kıldıran hocaların tercih edilmesi, çıkışta daha fazla lafı güzaf için vakit ayrılmasından dem vurduk. İftar sofralarının artık maksadını aştığını, misafire ikram sünnettir diye ne haramlar işlendiğini vurguladık. Ve eskiden misafire ikram sunulurdu, şimdilerde ikrama misafir sunuluyor diye sunum ve paylaşım çılgınlığından bahsettik. "Rengi al olsun, üç kuruş fazla olsun" diye hoşumuza giden şeylere nasıl para akıttığımızı, ama fitre veya sadaka verirken kuruş kuruş saydığımızı, zekatın ise en asgari ve en adi olanının verildiğini anlattık. Allah'tan gani gani rahmet beklerken ona saya saya ve en kötüsünü vermemiz ne kötü bir alışveriş, dedik. Özellikle riya için mutfaklarda yangın çıktığını söyledik. Desinler diye düğünde kınada, evin erkeğinin ikiye katlanan belini ancak biz kadınların doğrultabileceğinin mesajını verdik. Gördüğümüz şu ki, kadınların çoğu, sonu gelmeyen ve birincinin kim olduğu bilinmeyen bu yarıştan yılmış ve bıkmış, fakat akıntıya kapılmış gidiyor. Ha boğuldu ha boğulacak, özellikle kadınların organize olup bu gidişata dur demesi lazım. Pahalılığı kadınlar durdurabilir. İsrafı kadınlar önleyebilir. Zaman, insan, sağlık, ömür veya mal-mülk israfını kadınların yanlış giden her alanda başlatacağı seferberlik dünyamızın ve ahiretimizin kurtuluş müjdesi olacak inşallah. Misafirin zahmet değil rahmet olduğuna inanırsak, onun gerçekten Tanrı misafiri olduğunu da anlamış olur ve bereketinden istifade edebiliriz. Aksi takdirde bu insanların birbirine gitmesini sağlayan başka bir şeytani ve nefsani güç olduğunu düşünmeye başladım. İman edip salih amel işleyenler, kınayanın kınamasından korkmaz. Niyet çok önemli. Neyi, kimin için yaptığın veya neyi adadığın niyeti. Her şey, niyet ettim rızası için şunu yapmaya diye başlıyor. Boşluğu neyle doldurursanız, yaptığımız işte ona göre şekil alır veya ona adanır. Şahsımda naçizane, niyet ettim Allah rızası için bu gidişata dur demeye diye niyet ettim. Gerek yazılarımda, gerek sohbetlerimde ve gerekse özel hayatımda karınca kararınca adımlar atmaya başladım. Erkek eğitilirse bir insan eğitilmiş olur, kadın eğitilirse bir toplum eğitilmiş olur. İçimden bir ses, dünyayı kadınlar kurtaracak, diyor. Umarım bu bir ütopya değildir. Umarım dünya gözüyle bu sesin yansımasını görürüz. En azından kendi dünyamda.